Merhaba arkadaşlar, ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün 27 Temmuz Pazar günü. Bugün bahçemizden yemişleri gösteriyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yavaş yavaş artık başlıyor. Bunu kuşlar yemiş. Eğer ki hayvanlar yiyorsa bilin ki çok güzeldir. Şöyle gösterelim. Ben sizleri çok özledim. İnşallah siz de bizleri özlemişsinizdir. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Ballıdır incirlerimiz. Sarı loptur. İnşallah sezon inşallah başlayacağız. Hayırlısıyla. Daha herhangi bir buruk yapmadık. Bu sene geç başladı arkadaşlar. Çünkü ilk toplar bu şekilde döküldü. İyilek oldu. Döküldü. Onun için bu sene bir hafta falan geç kaldı. Geçen sene bu sene bu zamanlarda buruklarımız vardı. Satışa başlamıştık. Bu sene biraz daha geç oldu arkadaşlar. Geç olsun gücü olmasın. Şöyle gösterelim. Bunlar balları arkadaşlar. Bu sene tabi döktüğü için şöyle düşünün. Kiraz gibi düşünün arkadaşlar. Kirazlar nasıl az olduğu için işi oldu. Bu sene maalesef yemişler de öyle. Çoğu döktü. Yarı yarıya döktü. %50 döktü diyebiliriz. Buna da şükür diyelim ama dursa durmuyor. Devam ediyor böyle düşmeye. Bu da maalesef tabii hem üreticiye hem tüketiciye yansıyor. Rabbim herkese ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Akşam üzeri şu anda arkadaşlar cırcır böceklerin öttüğünü bilirsiniz. Şöyle güzelliğine ince kabuk olduğu. Şöyle arkadaşlar. Yemişlerimiz çok güzel. İnşallah hayırlısıyla satarız. Dört gözle yemişlerin bitip çiçeklerin gelmesini bekliyorum. İnşallah Rabbim nasip eder. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar kara karpuzlarımız arkadaşlar. Biraz önce videoyu başlamadan önce koparmıştım. Şöyle göstereyim. Bunlar eski tohumdur. Eski çekirdektir arkadaşlar. Kendi her sene yediğimizden şey yapıyoruz. Tohum alıkoyuyoruz, kurutuyoruz. Seneye tekrar. Her bahçede bizim böyle azar azar zepselerimiz vardır. Varınca orada hazır yemek için bu acır arkadaşlar. Evet bak şöyle. Orada azık gibi düşünün. Şöyle domatesler güneş yakmasın diye örteriz. Burada da şeftalimiz var. Burada eriğimiz var. Diğer tarafında kirazımız var. Kiraz burada oldu şaştım yani. Aslında çok yüksek bir yer değil ama cennet elmalarımız arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Suyun ve toprağın varsa hayat vardır arkadaşlar. Toprak çok önemli. Çok önemli, çok önemli.
Şöyle gösterelim. Buradan evet bu da olgunlaşmış. Kulakları kurumuş arkadaşlar. Bu da olmuş. Bu portakalımız, armudumuz. Şöyle gösterelim. Bu da şimdi sulayacağım arkadaşlar. Su, havuzdan su eşim suyu açmaya gitti. Bunlar susamış, onları sulayacağım. Böyle her bahçemizde azar azar azlıklarımız vardır. Evet, suyu açmış eşim. Bu olmamış çünkü kulağı kurumamış daha. Su varsa hayat vardır arkadaşlar. Su varsa hayat vardır. Susuz bir dünya düşünemiyorum. Yarınlar için, çocuklarımız için sahip çıkalım. İnşallah bugünümüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle, sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun.